Korkuluklar hep benim ilgimi çeker. Eğer müsaitsem, yani bir otobüste değilsem, durdurmuyorsam, arabayla gidiyorsam, yakındaki bir tarlada görürsem dünyanın neresinde olursa durup fotoğrafını çekerim. Böyle giydirilmiş ve ismine korkuluk adı verilmiş. Kim bilir ne kadar bir titreşim yaratıyor, kaç yüzyıl geriye gidiyor bu kültür bilmiyorum. Şimdi tarlalarda pek bu tür korkuluklara rastlamıyoruz. Neden bilmiyorum. Acaba şehirde, televizyonlarda, gazetelerde, yani kalabalıkların gördüğü yerlerde bu tür korkuluklar var mı? Tabii buna benzer çok daha fazla <laughs> korkuluk olduğunu düşünüyorum. Aslında tarlalarda, köylerde, kırsal alanda korkuluk daha çok atılan tohumu korumak içindi. Onun tamamını değilse bile işte bir kısmını kuşlar yiyebilir ama tamamı gitmesin diyeydi ama şehirlerde sanki böyle görülmeyen korkuluklar mı var? Bu bazen şey biçiminde, böyle korkuluk biçimde insana benzeyen imajlar olabilir. Bazen de bir haber olabilir, bir haberin verilmesi olabilir, verilmemesi olabilir. Bazen de buradan geçmeyin şeklinde olabilir, bir duvar olabilir, bir tel örgü olabilir. Bunlar şehirli insanı korkutmak için, ürkütmek için, sakın ha, aman ha dedirtmek için olabilir. Ve bunlar dünyanın pek çok yerinde var, ben biliyorum. Amerika'da sokakta yürüyemez insan. Karşıdan bir kişi geliyorsa, 40 yılda bir kişi geliyorsa hemen karşı kaldırıma geçen insanlar gördüm ben. Onlar da kim bilir kaç tane korkuluğu şurada burada görüyorlar. Gerçekten korkuluk hayatımızda her yerinde.